Doğrusunu isterseniz Sayın Elçi, şaşkınlık içerisindeyim. Geyatu'ya böylesine sadık, kıymetli bir komutan nasıl olur da isyan eder? Ha Osman yok mu Osman? Togay onun için gökbörü derdi. Böyle galiba 1000 yılda bir gelen kurtların hası mı ne öyle bir şey işte. Ne kadar haklı olduğunu şimdi anlıyorum ama.
Gökbörü ha?
Osman Togay'ı Söğüt'te ambarını basan fare gibi ezerken vergisini veren şerefli bir bey gibi değil. Geyatu'ya isyana hazırlanan sinsi bir çakal gibi konuşmuş tebaasıyla. Haliyle Yarguçu'ya da kafa tutmuş.
Osman Bey'in bizden çok senin başına bela olacağı muhakkak. Tekfur Nikola. Er ya da geç. İlk fırsatta kaleni alacak. Babasının Karacahisar'ı, kendisinin Kulacahisar'ı aldığı gibi.
O vakit Sayın Elçi, Sultan'a ve Geyatu'ya isyan eden obalar ışığa üşüşen böcekler gibi bu topraklara akın akın gelmeyecek mi? Gelecek. Osman devlet kurmanın peşine düşmeyecek mi? Düşecek. Geyatu'ya vergi verecek mi? Vermeyecek. Ola ki benim kalem düştü. Yarguçu'nun kellesi düşmeyecek mi? Düşecek.
Bizim için Osman bir lokmada yutulacak kadar önemsiz.
Aman dikkat! O lokmanın içinde sert bir taş var. Osman sizin inci gibi dişlerinizi kırmasın.
Osman'ın güçlenmesinin önüne geçmek ikimizin de işine gelecektir.
Bunun için güçlü bir ordu her şeyi kökünden çözer. Siz de bilirsiniz ki en iyi Türk, ölü Türk.
Cenk istemediğimizi sana söyledim. Tekfur Nikola.
Teklifiniz nedir Sayın Elçi?
Vali Yargıcı Osman ile olan mücadelende sana destek olacak.
Bizim bir lafımız vardır. Agome kefrome. Kimsenin oyuncağı olma. Olacaksak da bunun bir karşılığı olacak.
Konya'dan bir araba dolusu altın yola çıktı bile. Ben aksi yönde emir vermezsem yakında İnegöl'de olacak. Hoşunuza gitti mi? Bunun için bir sözünüz var mı?
Kanatovio avioto. Osman'ın hayatını zindana döndürmek için kudretli yargıcı bana destek olacaksa buna ne diyebilirim ki Sayın Elçi?
Sadakatiniz Vali Yargıcı'yı memnun edecektir.
Agome kefrome.